Anti-H I V testi yaptırdınız, bu pozitif çıktı. Bu ne demektir? Bunun üç tane nedeni var arkadaşlar. Birincisi, sizde e, H I V virüsü kanda var. Yani H I V size bulaşmış. E, bu bunu gösterir. İkinci e, anlamı şu arkadaşlar. Sizde H I V virüsü yok ama test yalancı pozitiflik vermiş. Yani bu ne demek? Virüs olmasa bile bu test virüs varmış gibi e, yanıt vermiş. Bunun bir takım nedenleri var. E, dolayısıyla pozitif olduğu durumlarda bu test tekrarlanır ve başka bir metotla tekrarlanır. Yine pozitifse Western Blot denen başka bir metotla doğrulamaya gider. Anti-H I V testinin pozitif olmasının üçüncü anlamı da çapraz reaksiyondur arkadaşlar. Bu ne demek? Sizde o anda mevcut başka bir hastalık varsa işte nedir? Tüberküloz, e, lepra, e, işte grip, hepatitler, hepatit B aşısı olma, işte lösemi, lenfoma e, gibi, enfeksiyöz mononükleoz gibi bir takım başka viral ya da bakteriyel hastalıklar ya da işte romatoid artrit, lupus gibi bir takım romatizmal hastalıklar varsa çapraz reaksiyon dediğimiz bir reaksiyonla H I V virüsü olmasa bile bu testte pozitif olabiliyor. Onun için H I V virüsü anti-H I V testi pozitif olduğu durumlarda ne yapılıyor? Test tekrarı yapılıyor. Yine pozitifse doğrulamaya gidiyor. Bu genelde Western Blot denen bir metotla yapılıyor. Bununla ilgili sorunuz olursa videonun altından bana ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.